Aşkların en güzeline sizi çok seviyoruz efendim. Kendisi babası için söylemiş. Babam bize eğer sohbetlere giderseniz hakkımı helal etmem dedi. Bunun günahı nedir ve ne yapmamız gerekir?
Evet. Önce aşkı anlatayım. Her şey Allah'a aşık. İnsan güzelliğe aşıktır. El Esmaül Hüsna, bütün güzellik demek. Bütün güzel vasıflar, bütün güzellikler. Aynı şekilde El Ef'alül Hüsna da öyledir. Bütün güzel fiiller. Hepsi Allah'a ait. Allah'a aşık olmayan hiçbir şey yoktur. Ama insanın bir iradesi vardır. Kendisi, bütün bedeni, her bir zerresi, her zer, bedenindeki her bir atom, her bir organ ayrı ayrı, tek tek. Her biri Rabbini biliyor, Rabbine kuldur, vazifesini biliyor, tesbihini biliyor. Bütün varlık böyledir. Her şey ona aşık. Ama insan, Allah kendisine irade verdiği için tercihini yapması gerekir. Ya doğru bakar, gönlüyle, maneviyatıyla, ruhuyla bakar, aşıklığını anlar, her aşıktan daha aşık olduğunu idrak eder. eder. Çünkü zatı tecelli taşıyor. Allah ruhundan nefetmiş. Ya da başka tarafa döner, onun feryadını, kendi gönlünün, kendi kendisinin feryadını işitmez olur. İşitmemek için çaba gayret sarf eder. O aşıklığını başka tarafa verir. Başka şeyleri sever. Kendi nefsini sever. Vehmini, zannı sever. Vehmi olan, hayali olan evet, benliğini sever. Ben demeyi sever. Evet. Bir de babası onların Allah demesine, hep beraber Allah demelerine mani oluyor. Bu dehşet bir durum. Allah yolunda Allah demek için birbirimize vesile olmaya çalışmamız gerekirken, birbirimize yardımcı olmaya olmaya çalışmamız gerekirken, bir de Allah demekten alıkoyuyorsak, Rabbimizi anlamaktan, tanımaktan, onun vahyini anlamaktan bizi alıkoyuyorsa, bir de baba, oysa ki Allah ne buyuruyordu? Kendinizi ve ehlinizi, aile efradınızı yakıtı taşlar ve insanlar olan ateşten koruyun buyurmuştu. Ateşten korumak yerine eğer Allah'ın zikrinden korumaya çalışıyorsa tam ters tarafta durmak demektir bu. Kardeşlerimize düşen babalarına dua etmeleridir. Bilmiyor. Bilse öyle yapmaz. Evet. Aynı zamanda söylemek lazım. Nazı geçenin söylemesi gerekir. Allah sizi huzura alsa dese ki, zikir benim emrimdir. Biz Rabbimizi zikretmeye gidiyorduk. Sen bize mani oluyorsun. Allah sana sorsa, kullarım beni zikretmeye gidiyordu, sen mani oldun. Neden mani oldun? Beni zikretmesini seviyorum. Fezkuruni ezkurkum. Beni zikret dedi. Beni zikret, ben de seni zikredeyim. Siz beni zikredin, ben de sizi zikredeyim dedi. Allah'ı zikir en büyüktür dedi. Namazı kılmadan önce, namaza durmadan önce beni zikret dedi. Kalbin mutmain olunca kalk namaz kıl dedi. Namazı kılıp bitirdikten sonra ayaktayken, otururken, yan üzeri otururken, yan üzeri yatarken beni zikret dedi. Bu zikri Allah'ın emriymiş. Gönül zikre alışsın diye cemaat halinde zikir, zikir yapılır. Evet, bir kişinin tek başına zikretmesi ayrı, cemaat halinde zikrin yapılması ayrı şeydir. Bu arada birileri böyle zikri hafif görebilir. Onu böyle basit gösterebilir. Hatta onun yanlış olduğunu söyleyebilir. Herkes kendini biliyor. Herkes kendi gönlünü biliyor. Gönlünü. Allah deyip Allah'ı zikredince gönlünün nasıl bir hal aldığını, La ilahe illallah deyip Allah'ı zikredince, tevhid edince gönlünün nasıl bir hal aldığını biliyor. Ona nasıl yanlış denebilir? Yani yok, zikir Kur'an'dır. Doğru, zikir Kur'an'dır. Ama Allah Allah demek de zikir midir? Evet. Allah'ın isimlerini zikretmek zikir midir? Evet. Allah öyle buyurdu. Allah'ı zikredin. Allah'ı zikir en büyüktür. İster Allah deyin, ister Rahman deyin. En güzel isimler O'nudur. Onunla onu zikret. Onunla onu davet et. Gönlüne davet et dedi. Yani kalkıp işte tesbihi alıyorlar. Böyle bu yanlıştır, bu batıldır, bu bilmem kimin mirasıdır demek edebe aykırıdır. Bir alime yakışmayan şeylerdir bunlar.
Evet. Allah bir kelimeyi söylediyse, o kelime kaç tane manaya geliyorsa hepsini birden söylemiş olur. Hepsiyle beraber anlamak zorundasın onu. Yoksa birini kabul ediyorum, ötekini kabul etmiyorum. Yanlış yapıyorsun ya. İşine geleni kabul ediyorsun. Kendi fikrini, düşüncesini, düşünceni Allah'ın vahyine kabul ettirmeye çalışıyorsun. Allah'ın vahyini şahit göstererek. Yanlış. Allah'ın vahyi sana şahit olmalıdır. Sen onu kendine şahit gösteremezsin. Allah'ın vahyinin sen doğru yapıyorsun demesi gerekir. Yok ben doğru yapıyorum, doğru sadece benim yaptığımdır. Bak Allah'ın vahyi ayete şahittir demek evet, yanlıştır. Kendi fikrini, düşünceni Allah'a söyletmektir bu. Bundan daha tehlikeli bir şey olamaz. Tefrika, ayrılık bundan meydana geliyor zaten. Birbirimize ters düşmemiz buradan kaynaklanıyor. Oysa ki bütün o manaları kapsıyor. Hangisi hangisini yaparsa o doğrudur. Ama en doğru hangisidir? En doğrusu hepsini yapandır. Kur'an'ı da zikir olarak kabul edecek, onu okuyacak. Aynı şekilde Allah Allah demeyi de zikir olarak kabul edecek. Allah'ı hatırlamayı da, her şeyi Allah'ı hatırlatır. Onu da zikir olarak kabul edecek. Evet.